Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Excel'de üslü sayı yazma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Temel sayının yükseltileceği üssü göstermek için kuvvet işlevi yerine ekranda işleci kullanabilirsiniz. Yani 5 üzeri 2 şeklinde bu üslü sayı yazma anlamına gelmektedir. Yani 5'i 2 defa yaz seçeneğidir. Üssü bu kadar basit bir şekilde ifade edebiliyoruz. Yani 5 çarpı 5 25 gibi düşünebilirsiniz. Üslü sayı yazmak için bu kuvvet işlevi yerine mesela bu seçeneği kullanabilirsiniz. Bu üslü demektir. 5 üslü 2 ya da 4 üslü 3 gibi hangi üslü sayı yazmak istiyorsanız bu şekilde kullanabilir. Microsoft Excel'de üslü sayıları belirtmek istiyorsanız işte matematik dersinde olabilir ya da başka bir ne diyelim sunuda vesaire bahsedeceksiniz. Bu şekilde kolaylıkla ekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.